Aşağıda ön yüzünde birer tam sayı yazılı olan kartlar verilmiştir. Bu kartlardan en küçük değere sahip üslü ifade oluşacak şekilde iki kart seçiliyor. Daha sonra kalan kartlardan biri üst, diğeri taban olacak şekilde iki kart seçilerek bir üst ifade oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan üst ifadenin değerinin 1'e eşit olduğu kaç farklı olası durum vardır? Öncelikle arkadaşlar burada en küçük değere sahip üst ifademizi elde etmeye çalışalım. Şimdi üst ifadenin değeri pozitif olabilir, sıfır olabilir, negatif olur. Küçük olmasını istiyorsak negatif yapmaya çalışırız. Negatif üst ifade elde edebilmek için de öncelikle bizim tabana negatif bir sayı yerleştirmemiz lazım. Negatif sayılar burada eksi 6 var, eksi 2 var, eksi 1 var, eksi 3 var. Tabana ne kadar küçük sayı yerleştirirsek sonuçta o kadar küçük olacaktır. Burada eksi 6'yı tabana yerleştirebiliriz. Şimdi kuvvet olarak kuvvette eksi kullanabilir miyiz? Eğer bizim kuvvetimiz eksi olursa arkadaşlar negatif kuvvetlerde artı 1 bölü ya da eksi 1 bölü şeklinde sonuçlar elde ederiz. Bunlar sayı doğrusunda 0 ile 1 arasındadır ya da 0 ile eksi 1 arasındadır. 0 ile eksi 1 arasında olsa bile burada 0'a yaklaşmış oluruz. Bunun yerine eksi 1'den daha küçük, daha gerideki negatif tam sayılardan elde edebilirsek daha küçük bir sonuç elde ederiz. Dolayısıyla biz burada kuvveti negatif almayacağız arkadaşlar. Şimdi eksi 6'yı kullandık. Negatifleri de eleyersek kuvvet olarak kullanacağımız geriye zaten <clears throat> 1 ve 0 sayıları kalıyor. Birinci kuvvetini aldığım zaman sonuç kendisine yani eksi 6'ya eşit olur. Sıfırıncı kuvveti aldığım zaman da 0 çift bir sayı olduğu için sonuç artı 1 olur. Küçük değer istediği için biz de burada eksi 6 değerini kabul edebiliriz. Şimdi eksi 6'yı elde etmek için ne yaptık? Hangi kartları kullandık arkadaşlar? Eksi 6'yı tabana koyduk. Artı 1'i de kuvvet olarak yazdık. Şimdi elimizde eksi 2, eksi 1, 0 ve eksi 3 kaldı. Bunlarla şimdi yeni bir üst ifade elde edeceğiz. Ve bunun değeri 1'e eşit olacakmış arkadaşlar. Sırasıyla şimdi bunları tabana yerleştirelim. Mesela eksi 2'yi tabana koyduk. Bunun değeri nasıl 1'e eşit olabilir? Bu geriye kalan sayılardan ancak kuvvete 0 yazarsak değerini 1'e eşitleyebiliriz. Sonra tabana eksi 1 yapalım. Eksi 1'in kuvvetlerinde kuvvet olarak arkadaşlar eksi 2'yi kullanabiliriz. Burada şöyle bir şey var. Takla atsa bile yani 1 bölü şeklinde yazsak bile sonuç yine 1 olacak. Zaten 1'in bütün kuvvetleri 1'de olduğu gibi eksi 1'in çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri de negatiftir. Yani yine artı 1'e benzer bir durum var. Burada sonuç eksi 2 üssümüz çift olduğu için artı 1 çıkacaktır. Bir de eksi 1'in sıfırıncı kuvvetini aldığımda da yine artı 1'i elde ederiz. Çünkü 0 da aslında çift bir sayıdır arkadaşlar. Şimdi taban olarak 0'ı alalım.
Tabana 0 gelirse 0'ın üzerine herhangi bir sayı yazdığımda sonuç 0 olacaktır. Yani 1'e eşit olmayacak. O zaman tabana 0 olma ihtimalini geçiyorum. Tabana eksi 3'ü koyarsam aynı eksi 2'de olduğu gibi ancak kuvvete 0 yazarsam sonucunu 1'e eşitleyebilirim. Dolayısıyla değerin 1'e eşit olduğu 1, 2, 3, 4 tane olası durum var arkadaşlar. Cevabımız da B seçeneği oluyor.